Arkadaşlar bir şey buldum. Arkadaşlara Roblox'ta arkadaşlara gelince they destroyer me my life yazınca bazı kişi çıkıyor. Yazayım hemen. Durduruyorum. Arkadaşlar yazdım şimdi. They destroy my life. Bak bu işte. Buna tıklayın. Bak ne yazmış. İsrail benim aileme saldırdı yazıyor. İşte bu video. Gördünüz mü? İsterseniz şeyden bakın, Google'dan bakın. Ben tam anlayamadım. Google'dan bakmadım çünkü. Bu videomuz da bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.